Merhaba arkadaşlar, Yine Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu güzel yazmanın üstüne güzel bir model anlatmaya çalışacağım inşallah arkadaşlar. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz, abone olup zili aktif ederseniz paylaşmış olduğum bütün videolardan haberdar olur, emeğime destek vermiş olursunuz. Hemen bu şekilde iplerimi kenara alarak yazmamı açıp sizlere göstereyim arkadaşlar. Yazmamın markası Reyyan arkadaşlar. Böyle biraz kameramı yukarıya kaldırıp detaylı bir şekilde göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, yazmam bu şekilde çok kullanışlı, güzel, desenini beğenerek aldığım bir yazma. Markası Reyyan arkadaşlar. Hemen markasını sizlere bulup göstereyim. Evet, markası Reyyan. İplerim lila rengi, yeşil ve sarı arkadaşlar. Markaları Altınbaşak 50 numara. Hemen başlayalım modelimize. Evet arkadaşlar, ben zürafalarımı önceden bu şekilde ufak ufak yaptım. İki tane dağ yaptım arkadaşlar. Modelimin arasında dağlar olacak. Hemen üçüncü dağda beraber yapalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek birinci zürafama batıyorum. İkinci, iki tane zürafa yaptım arkadaşlar. Birincinin değil ikincinin başına batıp geri dönüyorum. Bir tane zürafa kaldı. Onu da içine batıyorum. Hemen baştaki zürafamı batarak bu şekilde dağımı oluşturuyorum arkadaşlar. Hemen netleştireyim. Evet arkadaşlar, dağım bu şekilde. Hemen birinci zürafama aşağıya iniyorum. Bu şekilde ipimi attım aşağıya. Hemen modelimin arasında arkadaşlar 4 tane boş zürafa bırakacağım. 1 2 3 ve 4. 4 tane zürafa yaptım. 4 tane de modelim için kullanacağım arkadaşlar. 1 2 3 ve son olarak 4. 4 tane modelim için kullandım. 1 2 3 4. Dördüncünün baş içine batarak başına geri dönüyoruz.
Bu şekilde hemen tek tek zürafalarıma batarak ufak ufak zürafalar yapacağım. 1, 2 ve 3. 3 tane zürafa yaptım. Tekrar 3 tane zürafam oldu. Tekrar sıra başına geri dönerek bu şekilde ipimi attım. Birinci zürafama tekrar batıyorum. İkinciye batıyorum. Tekrar bir ikincinin başına geri dönüyorum arkadaşlar. Bir tane zürafam kaldı. Netleşti. Evet, netleşti. Birinci zürafama da batıyorum. Bir tane bu şekilde burada ufak bir zürafa yaptım. Zürafamın başına içine batarak başına geri döneceğim. Bu şekilde iyice aşağıya doğru Bu şekilde aşağıya doğru indim. Hemen tekrar içine batarak arkadaşlar burada 15 tane pırpır yapacağız. Pırpırların boyutları bu şekilde. Bakın 1, tekrar boyutlarına dikkat edelim. 2, 3, ve 4. Arkadaşlar ben bunu 15'e tamamlayıp geleyim. 5 tane, bakın 4 tane yaptım. Bu şekilde yakın bir şekilde göstereyim. Hemen 15'e tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben 15 tane bu şekilde pırpırlarımı doldurdum. Bu şekilde arkadaşlar doldurduğunuz zaman yer daralabiliyor. Elinizle bu şekilde sol tarafa doğru kaydırarak yer açabilirsiniz. Hemen birinci zürafamın içine batarak aşağıya inme tekniğini öğreteceğim. Tekrar ikinci zürafama batarak bu şekilde ufak ufak hemen yanaştırayım. Zürafalar yapıp aşağıya doğru iniyoruz. Üçüncüye battım ve en sondaki zürafamı batıyorum. Bu şekilde bakın arkadaşlar gayet düzgün ve güzel bir şekilde inişimi de sağladım. Hemen birinci zürafamı batıyorum. Arasında 4 tane boş zürafa bırakmıştık. Tekrar ikinciye, 3 ve 4. Arkadaşlar ben aynı bu şekilde yaptığım gibi diğer tarafı da yapıp hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde yazmamın alt kısmını tamamladım. Siz arkadaşlar ilk başta böyle yazmanızın altını tamamlayıp bitiriyorsunuz. Sonra güllerin yapımına geçiyorsunuz. Arasında arkadaşlar ben model çıkardığım için 3 tane daha yaptım. Siz dilediğiniz kadar içine daha koyabilir. İstediğiniz aralıkta, sıklıkta ve genişlikte yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen ben lila rengi ipimi taktım. Güllerin yapımına geçelim arkadaşlar. Şöyle ipimi birinci pırpırımın içine ve üstüne bıraktım. İçine batıp iki düğümle sabitliyorum. Bu şekilde hemen ışık vuruyor. Bu şekilde iki düğümle sabitledim arkadaşlar. Birincinin, ikincinin değil, birincinin içine şöyle birinci pırpırımın içine bir tane boyutu bu şekilde pırpır yapıyorum. Umarım anlatımlarım açıklayıcıdır arkadaşlar. İkinci pırpırıma batıyorum. Bu şekilde ufak ufak zürafalar oluşturacağım. İkinciye batıyorum. 3 Hemen ipim kaydı. 3 ve son olarak 4. 4 tane zürafa oldu ve 5 tane pırpır kullandım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 pırpırdan 4 zürafa kullandım arkadaşlar. Tekrar burada birinci zürafama batıyorum. Sanırım netleşme problemi var. Evet, düzeldi. Birinci zürafama batıyorum. Bu şekilde hiç çevirmeden burada da tekrar bir pırpır yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Hemen birinci zürafama battım. Siz bu işlemi çevirerek de yapabilirsiniz. Ben çevirmeden yaptım arkadaşlar. 2 ve 3. Bu şekilde tekrar tekrar sondaki zürafamın içine tekrar batıp burada tekrar bir tane pırpır yapıyorum. Bakın. Hemen birinci zürafama tekrar batıyorum.
Arkadaşlar gerçekten iğne oyası titizlik gerektiren zor bir iş. Bizimkisi iğne ile kuyu kazmak. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hemen ikinci zürafama batıyorum ve üçüncüye batıyorum. Tekrar üçüncünün içine batarak bir tane pırpır yapıyorum. Bakın. Tekrar birinciye batıyorum. İkinci ve sondakine batıyorum. Tekrar sondakine birinci zürafama yani batarak burada tekrar bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle. Hemen yine birinci zürafama batıyorum. İkinciye batıyorum. İkincinin içine batarak yani birinci zürafama dönüş zürafam bir tane pırpır yapacağım. Tekrar bu şekilde hemen bir tane zürafam kaldı. Ona batıyorum. Bu şekilde tekrar battım zürafaya tekrar batıp bir tane zürafa yapıyorum. Pardon, pırpır yapıyorum. Tekrar en baştaki şöyle bir netleşsin. En baştaki zürafama tekrar batıp burada arkadaşlar bir tane daha pırpır yapacağım. Hemen göstereyim sizlere. Bu şekilde tekrar arkadaşlar baştakine 3 tane, bununla beraber 3 tane pırpır yapıyoruz. Tekrar zürafamın içine battım. Bir tane tekrar pırpır yaptım. Baştaki zürafayı arkadaşlar 3 tane pırpır yapıyoruz. Dolguluk güzel bir şekilde olsun diye. Hemen bu şekilde bakın çok düzenli güzel bir Badem modeli diyelim. Bademimiz oluştu. Hemen arkadaşlar gene videom çok uzamasın diye burada 15 tane pırpır yapmıştık. 5 taneyi kullandım. 2 tane daha bu bademden yapayım. 5 tane gene pırpır kullanarak diğer tarafa da 5 pırpır kullanarak yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben modelimi bu şekilde bitirdim. İnşallah beğenmişsinizdir. Gerçekten ben çok beğendim arkadaşlar. Ben de bu kadar güzel olacağını tahmin etmemiştim. Çok güzel oldu. İlk defa yaptığım bir modeldi arkadaşlar. Yapmış olduğum 3 tane dağın ortasındakine birinci, ikinci, üçüncü ortasındakine arkadaşlar 3 tane pırpır yaptım. Tekrar bu tarafa da aynı şekilde. Gerçekten çok güzel oldu. Çok gösterişli, kullanışlı bir model arkadaşlar. Hemen yazmamın üstüne de bu şekilde bırakarak göstereyim sizlere. Arkadaşlar modelim ütüsüzdür. Zaten pırpırlarımın uçtuğunu görüyorsunuz. Modelim ütüsüzdür. Hiçbir şekilde ütüleme yapmadım. Evet arkadaşlar, videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.